Beni yok çağırıyorlarmış. <chuckles>
Atla. Nereye atlıyorsun lan?
Aynen.
Gidiyor uçak.
Ben bir yere atlamadım.
Ya beni
Atla atla, sen takip etmemişsin. Atla hızlı.
Ya
Yeter be kardeşim ya.
ya yani
Merve abla.
nasıl atlıyoruz?
Ben kaldım.
Şey, nasıl nasıl atlıyoruz? Seni hayatta almazlar.
Ne demek nasıl? Oo.
<laughs> Nasıl atlıyoruz?
Dalga mı geçiyorsun? <chuckles> Daha nasıl atlıyoruz diye soruyor ya.
Gel yasnaya doğru uç. Havada havaya bakarak uç. Direkt yere bakma. Çakılırsın yere.
Bu evlerden keşke bir tane tabanca dahi çıksaydı yani. Bot gibi koşacağım mı şimdi ormanın içinde?
<laughs> Adamlar seni bot sanır, vurmaz belki ama.
Vurdular ama.
Vurdular mı?
Yok yok ben düştüm.
Ya Sincap sen de var ya, eksi almak için elinden geleni
Ha.
Sincap daha hızlı.
yapıyorsun ya.
<chuckles>
Benzeriz yatarız da mapusa. Düştüm mapus damlarına öğüt veren.
Benden hızlısı çıktı.
Biz rank
Aa, beni öldüreni molotofla öldürdü.
Aferin.
Tam ölürken molotof attım.
Kendini kendini de öldü.
Aynen.
Kendini de öldün.
E, e, beni öldürüyorsa kendi de ölecek. Öyle.
biz diyoruz rank kasacağız.
Niye öyle ayrı atladınız?
Sincap gitti yine başka bir yere.
İyi artı sıfır aldım en azından. Çok değişti. Ay.
İlk baştaki eve mi girdin sen şey Yunus?
Aha, ben şimdi buraya gidiyorum.
Tamam, ben de oraya geldim. Allah.
Ee,
Merve abla canla başla koşuyor.
Vallahi ya. Birkaç tane ev var da.
Ben sen kapısı açık olana gir, ben kapısı kapalı olan yerlere giriyorum.
Tamam.
Hızlı hızlı zıplayalım.
Kapısı açık kalan burası.
Oğlum orası Scar var, alacaksın mı?
Zaten Scar vardı, mermisi gelsin.
Tamam, ben aldım o zaman. Kapısı açık olanlar sağ taraflar.
Eray abi bunların kapısı yok direkt.
Tamam işte kapı yok işte.
M dört buldum, kapısızlar galiba daha şanslı.
Fark yapmaz. Çatıda hiçbir şey yok.
Bir nazar değdirdim ha.
Şurada bir tane şey var. Alayım şu tavayı.
Tava, tava, tava var ya, çok işe yarıyor.
Ne gibi? Mermi mi?
Yok şey yapıyorsun abi, yumurta yapıyorsun.
Valla bak
Aa,
aynen doyuyor yani, canını fulluyor.
Aynen. Aynen. Enerjini fulluyor.
hı.
Oo.
La, iki seviye çanta ha.
Hı.
Oy iki seviye çantanın yanında bir de sekiz x var.
iki iki x çanta. <chuckles>
Evet. iki iki x çanta mı dedim lan ben?
Yok yok ilk seviye dedin.
Çantada yer yok.
Eray abi diyor ya, o yüzden dedim.
Hı. Toplaya toplaya. Aa, ne ölmeyesin ha. Lan buraya da bot geldi. Aa hem de iki tane. Allah bereket versin kardeş.
Bunları nasıl alabiliriz?
Ah çantada yer yok maşallah.
Bende de yok ya. Onun sıkıntısı.
Ama Eray abi bende dört yüz on tane beş elli altı var.
Aa, mini. Mini'yi alsam mı ya? Almayacağım ya da.
Var bende dört vereyim mi dört?
Sıkın şuna. Gel gel, rush rush kulübenin içinde.
Ha siz orada mısınız? Aa gördüm gördüm adamı.
Tek mi bu?
E, tek tek.
Baydım baydım baydım.
Vurdunuz.
Demek ki bir kişi daha var.
Baydım ben.
Onun yanına gidiyor.
Buradan da gelenler var. Bu arada vurdum onu. Onunla gidin.
Gidiyorum şu an, içeride kimse var mı başka acaba?
Var var sanki şey yapıyordu. Arkadaşının yanına gidiyordu.
Yok yok kimse yok içeride galiba. Gözlediğim kadarıyla.
Dur bomba atacağım Eray.
Ben de attım.
Burada da adamlar var bu arada.
Nasıl
Haberiniz olsun.
Al.
Helal.
atamıyorum bomba.
Arkadaşı var, arkadaşı var, arkadaşı var.
Evet. Evet. Yardım edin.
Geldim. Nerede arkadaşı?
Geliyorum. Ee,
Hop.
evin arkasında.
Bomba geldi. Kim attı bombayı?
Ben değil.
Öldürme onu. Neyse.
Anam yanlışlıkla arabaya bindim. Tamam ölmüştü.
Kit var. beş tane.
Ama arkadaşı var onun arkadaşı. Çünkü ben onu bayılttım bir daha bayıldı. Demek arkadaşı kurtarmış onu sattı yani.
Bence de arka... Ar-
Saklanıyor ya.
Nerede saklanıyor oğlum?
Ay yukarıda yukarıda taşta taşta.
Taş.
Taşa çıkmış orada. İşaretlediğim yerde. Orada gördüm yani galiba.
Bakıyorum ben.
İşaretlediğin yer neresi bakayım? Heh. Ben de soldan geliyorum.
Yok. Yok yok orada değil.
Burada yok.
Kimse yok arkadaşlar burada. Bu kadar uzun.
Ama gerçekten o bayılmıştı.
Evet evet.
Yukarı baktınız mı?
Baktım.
Abi,
Burada burada nasıl bakmışsın?
Na Allah Allah.
Yukarıda.
Dur bir saniye.
Evin ar şeyin ark diğer odada. Ee, bir tane bölme var. Ben alacağım şimdi.
Gel beraber girelim.
durun durun girmeyin hiç gerek yok.
Şurada. Bak sağında, sağdaki odada.
Evet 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 orada.
Vur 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 vur.
Az.
Ya.
Vurdum vurdum.
Tamam.
Heh, güzel tamam.
Yine ben kurtardım sizi ya.
<chuckles> Ya.
Pompalıyla mı vurdu lan o?
Benim canım çok az. Bana gel Yunus ilk.
Tamam al onu, benim cam full. Şerefsiz herif.
Allah ikinizi de vuruverdim.
Hop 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 hop.
Abo.
Kim sıkıyor? A, öldüm ben.
Hop hop hop.
Gördün mü lan? Sen hayırdır?
Ya şansa bak ya. Nereden geliyorsun sen ya?
Merve abla sende de var ya.
Nasıl bir şans var değil mi?
Harbiden.
Bende seviye üç bir şeyler vardı Yunus, al bari onları.
Aha fişek be. Yineden fişek. Yine bir fişek.
Hop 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 hop.
Adam geliyor.
Bot o bot bot.
Bot değil lan, ne botu, canım gitti. Fena gitti hem de.
Lan.
Aa.
Ulan ulan Emre abi.
Oğlum nereden sıkıyor? Aa karşıda karşıda.
Yukarıdan sıkıyor, yukarıdan.
Yukarıda ağacın orada.
Gördüm.
Beni doğurdu ya.
Saklandım ben kenara. Çok fena canım gidiyor.
Vurdum vurdum.
Hop sana sıktı. Geliyor.
Gel araya abi böyle.
Geliyor geliyor.
Bot bot o bot. Bekle smoke'layayım.
Ayak, ayak izi var hala etrafımızda.
Ya baygın ya.
He.
Vurdum bir tane. Baydım öldü. Arkamızdan da sıkıyorlardı.
Bence burada durmayalım daha fazla.
Evet dediğim gibi. Evet ben çıkıyorum Eray abi.
Tamam çık. Sis attım ben de.
Bu arada fişeğimiz var Eray abi.
Tamam.
Güzel haber.
sekiz x var lan bu adamda.
Var var. Her şey var. Kar doksan sekiz de vardı aldım. Orada kaptım tabi de. Ben bir adrenalin basıyorum.
Nereden bir yerden sıktılar ama nereden sıktılar göremedim ya.
Ya şuradan falan galiba ya.
Hacı mini vardı. Mini'yi alsa mıydım acaba ya?
Mini'ye alsaydın iyi olurdu. Aa gördüm şurada.
İş, işaret.
İşaretledim.
Gördüm. Vurdum.
Vur vur, sık sık açığa çıktı.
Bir tane kafadan vurdum. Diğeri de ağacın orada.
Çok seki. Hop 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 hop.
Onda bir tane vurdum.
Çok sekiyor ya. altı x'de şey M dört.
Lan.
Arkadaş kaldırıyor arkadaşını.
Aha, aha şöyle bir açı.
Vuruyor musun?
Küçük bir açı.
Abi A K'yi bırak beni al.
Öyle yapayım değil mi? Sen onları darla, oradan çıkamasınlar.
Darladım ben bunları. Arkadaşın re- revliyor. Ee, Eray abi alanda değiliz, gel.
Geldim.
Gel gel gel, alan çok kötü vuracak.
Onlar da alanda değil. Boş ver onları, gidin alana.
Yok yok. Aynen yani gidelim alana.
Aa, arabayla geliyorlar.
Hani?
Arkamda.
Aa, evet. Boş ver.
Durdular. Helal.
Bayıldım. Bay bay dostum. Arkadaşı altta duracak büyük ihtimalle.
Aynen.
Aa ya şu alan içi fight'ları hiç sevmiyorum, lanet olsun.
Adam geliyor. Dur, yukarıda yukarıda ağacın orada. İşaret attım.
Yatıyor. Orada orada vurdum biraz.
Öldürdüm.
Helal. Ellerine sağlık. Helal abi.
Devam ki.
Bizden.
Nerede?
Sen beni mi vuracaksın sniper ve?
Gördüm. Ay, taşın arkasında mı?
Aha orada.
Aracı var orada.
Ara arabanın önünde değil mi adam?
Yok yok. Arabanın önünde değil.
Alan onlara daraldı bu arada.
Önümüzde üç kişi var. Bir takım insanlar biraz zorlarlar.
Oraya drop çağırdınız. Çok uzaklaşmasanız ya.
Harbi drop çağırdık lan biz.
Aa gördüm.
Aa, drop düştü. Ben drop.
Kellesini aldım.
Al drop'u sen.
Aa kellesini almışım onu.
Nerede?
Biri de orada. Abi iki yedin helal.
Düşürdüm düşürdüm.
Bitirdim helal. Çok güzel. Taşın arkasında.
Bir tane daha mı var?
Aynen aynen. Noisy mi? Noisy gürültülü değil.
Herhalde bir grup kaldı zaten değil mi?
Büyük ihtimalle.
Birisini aldınız.
Göstermiyor hiç kendini.
Aynen.
Sincup ayrı oynamasan şu an çok rahat.
Ya abi alanla oynasak diyorum.
Belki bize daralır.
Ne dersin?
Dur. Aa, yok, adama daraldı.
Ya lanet olsun ya.
O eseler var lan burada.
Kim konuşuyor?
Neyse şey. Ne?
Kim konuşuyor? Ben kimin sesini duyuyorum?
Bana sıkıyor.
Ne? Ne?
Sen tümünü açık tutmuşsundur.
Aa, ben karşı takımı mı duyuyorum?
Hı hı.
Burada burada.
Aa vurma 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 sıkıyorlar. Eray abi niye vur?
Vurma vurma diyor lan.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Abi abi yanına git, çaktırmadan öldür.
Yo.
Alo. Son bir adam kaldı. Lan.
Bize küfür ediyorlar ha.
Vurma dedik de küfür etme lan.
Söyle yayına gelsinler.
Terbiyesiz.
<laughs> Arkadan reklam.
Aha.
Bir şey diyeceğim. Eray sağına baksana sağına. Yere doğru. Şu kulübenin soluna doğru.
Nerede lan?
Sanki biri sürünüyordu orada. Bak bak önünde sağ, soluna bak.
Aa gördüm gördüm.
Ha, tamam görmüşüm.
Hani? Ha gördüm. Burada yatan
Helal.
<laughs> Benim gördüğümü aldın sen şey Yunus.
birisini aldım be. Tabii.
Benim
Helal helal.
G G.
gördüğüm.
Evet senin gördüğün.
Oy ha bin altı yüz hasar ne lan?
G G.
Şuna bak, on altı killik hasar almışım. Şöyle bir kutlayalım ya.
G G well played. Ne oluyor lan bugün? Birincilikler.